Hanımlar ne yapıyorsunuz?
Köfte yapıyor.
Hangi köfte bu?
Karaahmetli'nin tokmak köftesi
Tokmak.
Meşhur mu?
çok meşhur. Olmazsa olmazımız.
Dü-
Misafirlerimizde, düğünlerimizde, nişanlarımızda, hele kö- köftede daha lezzetli oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Benim elim değdi ya, benim elim lezzetli. Daha bir ayrı lezzet kattı.
İyi, Allah Allah razı olsun. İçinde ne var bunun içinde?
Ee, Allah razı olsun.
Tavuk, pul, acı biber, pul biberi,
Hangi tavuğun hangi kısmı var?
Butu butu
but, döş, tuz, fesleğen, nane, bulgur,
Soğan sarımsak atıyorsunuz.
soğan, sarımsak.
Hı, Bunu da veriyor görüyor musun?
Yani
Ya.
İyi, ellerinize sağlık.
Vallahi biz de abi a,
yiyenlerin tadına doyamadığı bir lezzet.
Yiyene afiyet olsun. Kö, kö, közlesini de yesinler.
yağda da yağda da kızarttık, közlettik de yedik nasıl tatlı hele kız.
Közlesini de yesinler. Yağda kızartmasınlar. Közlesini de yesinler.
Ee, Zeynep hele yenge bir bak hele tadına nasıl güzel olmuş hele közletiydik.
Çok güzel, çok güzel. Çok lezzetli oldu.
Ya.
Yiyenlere de afiyet.
He, yiyenlere de afiyet olsun, şeker olsun.
Bizim de.